Bugün Cumhuriyetimizin 10. yılını doldurdu. En büyük bayramdır. Kutlu olsun. Bu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci, ve heyecanı içindeyim. Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Anadolu'daki muvaffakiyeti Türk milletinin ve onun değerli ordusunun bir ve beraber olarak azın başlıyoruz. Fakat yaptıklarımızı daha göremeyiz. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak meşguliyle razımın değil. Yurdumuzu dünyanın en mahur ve en medeni memleketleri seviyesine çıkaracağız. Milletimizi en geniş refah, karşıda ve kaynaklarına sahip kılacağız. milli kültürümüzü vasıl medesinin üstüne çıkaracağız. Bunun için bizce zaman ölçüsü geçmiş asırların gevşedici zihniyetine göre değil. Aslımızın sürat ve hareket mefhumuna göre düşünülmelidir. Geçen zamana biz daha çok çalışacağız. Daha az zamanda daha büyük işler başaracağız. Bunda da muvaffak olacağımıza şüphem yoktur. Çünkü milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Çünkü Türk milleti milli birlik ve beraberlikle kuşlukları yenmesini bilmiştir. Ve çünkü Türk milletinin hürmette tuttuğu terekti ve medeniyet yolunda elinde ve kafasında tuttuğu neşale müspet Şunu da ehemmiyetle tebarüz ettirmeliyim ki yüksek bir insan cemiyeti olan Türk milletinin tarihi bir vasfı güzel sanatları sevmek sonunda yükselmektir. Bunun içindir ki milletin için yüksek karakterini, yorulmaz çalışkanlığını, fıtri zekasını, ilme bağlılığını, güzel sanatlara sevgisini demin, eminliği birlik duygusunu mütemadiyen ve her türlü vasıta evet, birlerle tedbirlerle besleyerek inkişaf ettirmek milli ürtümüzdür. Türk milletine çok yakışan bu ürtü onu bütün beşeriyette hakiki huzurun temin yolunda kendine düşen medeni vazifeyi yapmakta muvaffak olacaktır. Büyük Türk milleti 15 yıldan beri muvaffakiyet vaat eden çok sözlerimi işittim. Bak yarım ki bu sözlerimin hiçbirinde milletinin hakkındaki itimadını sarsacak bir isabetsizliğe uğramadım. Bugün aynı inan ve katiyetle söylüyorum ki ülkeye bütün bütünlükle yürümekte olan Türk milletinin büyük millet olduğunu bütün medeni alem az zamanda bir kere daha tanıyacaktır. Asla şüphem yoktur ki Türklüğün unutulmuş büyük medeni vasfı ve büyük medeni kabiliyeti Bundan sonraki inkişafı ile atinin yüksek medeniyet ufkundan yeni bir güneş gibi doğacaktır. Türk milleti ebediyete akıp giden her on senede bu büyük millet bayrağı daha büyük şereflerle saadetlerle huzur ve refah içinde kutlamanı gönülden dilerim. Ne mutlu Türk'üm diyene! <laughs>